Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere çok güzel bir model anlatmak istiyorum. Ee, bulmaca modeli. Bu modelden e, bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Pufuduk bir battaniye oluyor. Lif ipinden sekiz kat lif ipinden yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok yumuşak, pufuduk bir battaniye modeli. Bu şekilde. Lif ipimizi ben hazırlık olsun diye sizlere küçük bir model hazırladım, ördüm göstermek için. Arka yüzü bu şekilde. Lif ipimizi sekiz kat olacak şekilde birleştiriyoruz. Normalde lif iplerimiz iki kat. dört tane lif ipinden gördüğünüz gibi sekiz kat oluşturdum ben. altı numaralı şiş ile örebilirsiniz. Eğer eliniz çok sıkıysa yedi numaralı şiş de kullanabilirsiniz. Kız ve erkek bebekler için istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Yani bütün renklerde çok güzel duruyor modelimiz. Ben hazırlık olsun diye yirmi bir ilmek şişime attım ve üç diş haroşa olacak şekilde ördüm. Modelimiz haroşadan oluşuyor. Haroşa örgü tekniği kullanarak öreceğiz modelimizi. Şimdi bu kısımda üçer ilmek kenarlardan bırakacağım ben. Battaniyeyi örerken arkadaşlar bir metreyi bir metre olarak ayarlayabilirsiniz. bir metre ayarladıktan sonra onar ilmek kenarlarda, haroşa altta ve yanlarda, yani bu kısımda ve yan kısımlarında onar ilmek haroşa ördükten sonra orta kısmına modelimizi yerleştirebilirsiniz. bir metreyi bir metre olarak ayarladığınız zaman çok güzel bir battaniye oluyor. Ben küçük bir model yapmak istiyorum anlatmak için. Modelimize geçelim arkadaşlar. üç ilmeğimizi haroşa örgü olarak örüyoruz. Dediğim gibi burada haroşa tekniği kullanacağız. Öncelikle kenar üç ilmeğimizi aldık. iki ilmeğimizi birlikte alarak haroşa tekniği kullanarak örüyoruz.
İki ilmeğimizi birlikte aldık. Yandaki ilmeğimizi örmeden ve ipimizi üzerinden dolayarak ikisini birlikte alıyoruz. İki ilmeğimizi birlikte örüyoruz. Tek ilmeğimizi ipimizi birlikte dolayarak örmeden alıyoruz. İki ilmeğimizi birlikte örüyoruz. Gördüğünüz gibi haroşa tekniği kullanıyorum. Tek ilmeğimizi ipimiz üzerine dolayarak örmeden alıyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Tek ilmeğimizi ipimizi dolayarak ikisini birlikte alıyoruz. İki ilmeğimizi birlikte örüyoruz. Bir ilmeğimizi örmeden üzerinden ipimizi dolayarak alıyoruz. Ve üç ilmek haroşamızı örüyoruz. İsterseniz altı katla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama battaniye için sekiz kat ideal oluyor. Modelimizi arka yüzünden kurulumunu yaptık. Ön yüzünden örmeye devam ediyoruz. üç ilmek haroşamızı ördük. Şimdi burada doladığımız ilmeğimiz var. Bunu örüyoruz. Yanındaki ilmeğimizi de örüyoruz. İki ilmeğimizi haroşa tekniği kullanarak doladığımız ipimizi örüyoruz. Yanındaki iki ilmeğimizi örerek alıyoruz. Bu kısımda gördüğünüz gibi alttan dolayarak alıyoruz haroşa tekniği şeklinde. Doladığımız ipimizi de örüyoruz. Yandaki ilmeklerimizi de örüyoruz. Şimdi burada bir ayrıntı var arkadaşlar. O ayrıntıyı kaçırmadığımız sürece modelimizi rahatlıkla örebiliriz. Ve kenar üç ilmeğimizi haroşa olarak devam ediyoruz.
Yine arka kısmından modelimizin kurulumunu yapacağız. üç ilmeğimizi haroşa olarak örüyoruz. Şimdi bu kısımda gördüğünüz gibi arkadaşlar bir boşluk var. Bu boşluğumuz sol tarafta kalacak şekilde öreceğiz. Şimdi burada üç ilmeğimiz var. İlk sıramızda iki ilmeğimizi birlikte almıştık. Şimdi bu kısımda tek kalan ilmeğimizi dolayarak alıyoruz örmeden. Bu boşlukta kalan ilmeğimizle birlikte bir önceki ilmeğini, ilmeğimizi ikisini birlikte alıyoruz. İpimizi dolayarak alıyoruz örmeden. Evet, yine boşlukta kalan ilmeğimiz ikisini birlikte örüyoruz. Sol tarafta kalacak arkadaşlar. Bu ayrıntıyı kaçırmadığımız sürece örgümüz çok muntazam düşecektir. Evet, yine burada boşluğumuz var. Boşluğumuz sol tarafta kalacak şekilde haroşa tekniğiyle örgümüze devam ediyoruz. Evet, şimdi bu kısımda iki ilmeğimiz var. İkisini birlikte alıyoruz ve haroşa örgümüze devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi örgümüzün ön yüzünden hepsini birlikte haroşa olarak öreceğiz. üç ilmeğimiz var. üç ilmeğimizi haroşa olarak ördük. Kenar ilmeklerimizi. Şimdi doladığımız ilmeklerimizi ve diğer ilmeklerimizi örmeye devam ediyoruz. Bu kısım modelimizin ön kısmı. Yavaş bir şekilde anlatmak istiyorum arkadaşlar.
Evet, bütün ilmeklerimizi, doladığımız ilmeklerimizi ve diğer ilmeklerimizi örerek devam ediyoruz. Evet, bu kısımda yine kenar ilmeklerimiz var. üç ilmeğimizi haroşa olacak şekilde örüyoruz. Ve arka yüzünden yine modelimizi yapmaya devam ediyoruz. üç ilmeğimizi ördük. Bir alttaki modelimizi yaparken ilk önce birinci ilmeğimizi örmeden almıştık, İpimizi dolayarak. Şimdi bu kısımda gördüğünüz gibi iki ilmeğimiz var ve bu aradaki boşluk solda kalıyor yine. İkisini birlikte örerek alıyoruz. Diğer ilmeğimizi ipimizi dolayarak alıyoruz. Evet, yine bu kısımda boşluğumuz sol tarafta kaldı. İkisini birlikte örüyoruz. İpimizi dolayarak alıyoruz. Evet, yine iki ilmeğimizi örüyoruz. Ve burada dört ilmeğimiz kaldı. Son ilmeğimizi de dolayarak alıyoruz ve kenar haroşalarımızı örüyoruz. Evet, ön yüzünden bütün ilmeklerimizi örerek devam ediyoruz. Kenar üç ilmeğimizi haroşa örüyoruz. Ve yine aynı şekilde haroşa tekniğiyle bütün ilmeklerimizi örmeye devam ediyoruz. Evet, sıra sonuna kadar devam ettik. Bu şekilde alttan alarak devam ettik. üç ilmeğimizi haroşa olarak örüyoruz.
Evet, modelimiz oluştu arkadaşlar. Ben birkaç kez daha göstermek istiyorum. Buradaki ayrıntımızı söylemiştim arkadaşlar. Bu aradaki boşluklarımız solda kalacak şekilde devam edeceğiz. Ve ilk sıramızda iki ilmeğimizi bir alıp bir doluyorduk. Diğer sıramızda bir dolayıp iki ilmeğimizi alacağız. Diğer sıramızda iki ilmeğimizi bir alıp bir dolayacağız. Yani her sıramızda değişiyor bu. Eğer bunu takip edersek hiçbir sıkıntı yaşamayız. Bu da bir ayrıntı. Bir kez daha göstermek istiyorum. Şimdi bu kısımda gördüğünüz gibi boşluğumuz var ama boşluğumuza gelene kadar üç ilmeğimiz var. Şimdi ilk ilmeğimizi dolayarak alacağız ve boşluğumuz solda kalacak şekilde iki ilmeğimizi birlikte alacağız. İlk ilmeğimizi dolayarak alıyoruz örmeden. İkisini birlikte alıyoruz. Doluyoruz. İkisini birlikte alıyoruz. İpimiz sekiz kat olduğu için arkadaşlar biraz daha dikkatli örmemiz gerekiyor. Doluyoruz. Örmeden alıyoruz ve iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Örmeden alıyoruz. İki ilmeğimizi birlikte alıyoruz ve üç haroşamızı örüyoruz. Yine ön yüzünden örgümüzün hepsini birlikte örerek devam ediyoruz. Aslında çok kolay örülüyor. Ben video çektiğim için biraz ilmekleri almakta zorlanıyorum bu kısımda. Hepsini örerek devam ettik.
Ve üç haroşamızda örüyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bayağı belirginleşti. Bir kez daha göstermek istiyorum. Çok pofuduk bir battaniye oluyor arkadaşlar. Çok kullanışlı. Evet, şimdi yine burada iki ilmeğim var. Gördüğünüz gibi boşluğumuzun olduğu yerde boşluğumuz solda kalacak şekilde ikisini birlikte örüyoruz. Örmeden dolayarak alıyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Örmeden dolayarak alıyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Evet, bu şekilde kenar haroşalarımızı da örüyoruz. Ve ön yüzünden hepsini birlikte örerek devam ediyoruz. Çok severek öreceğinize eminim. Evet, sıra sonuna kadar ördük. Kenar haroşalarımızı da örüyoruz arkadaşlar. Ee, gösterdiğim gibi püf noktalarını kaçırmadığınız sürece hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Çok güzel bir model. Evet, böyle göstermek istiyorum.
Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz eğer takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.